Amerika'dan Afşin'e Uzanan Sanat Yolculuğu. Nevşehir doğumlu Muammer Öğüt, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında dünyaya geldi ve hayatının büyük bölümünü sanata adadı. Öğüt, sanat yolculuğuna bin dokuz yüz doksan üç yılında turist olarak gittiği Amerika'da başladı. Sanata olan ilgisini keşfeden Öğüt, burada heykel ve kalıp işleriyle uğraşan arkadaşlarından ilham alarak kendi sanat yolunu çizdi.
Tamam. Ben adım Muammer Öğüt, bin dokuz yüz kırk sekiz Nevşehir doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz doksan üçte Amerika'ya gittim turist olarak. Ondan sonra bir arkadaşta gördüm, böyle kalıpları falan yapıyormuş. Heykel işi. Ona hem merak ettim. Ben daha iyi sanatkar olduğum için daha güzel kalıplar yaptım. Yani kalıpları falan hepsini. Heykelle uğraştım Amerika'da. Lokantam vardı. Türk lokantası. iki bin on altıda Türkiye'ye geldim. Burada da kendim işte kalıplarımla heykeller falan yapıyorum. Kendim icat ettiğim kalıplar, kendi yaptığım kalıplar falan. Heykeller, onlarla uğraşıyorum işte. Vallahi zaman önemli değil artık. Kendim yaptığını epey sürüyor yani. on beş yirmi gün sürüyor ama kalıptan çıkan hemen iki saatte çıkarıyorum kalıptan yani. Kalıbım var. beş yüz yetmiş tane kalıp var bende çeşit. Onun için kolay oluyor kalıplar. Alçıdan yapılıyor. Yahut polyester yapılır. Yahut beton koyarsan betondan çıkıyor yani. Öyle. Ama Afşin'de pek yaptıklarım pek satılmıyor. Tek tük satılıyor ama ben yani Türkiye'nin bazı yerlerine isteyenlere gönderiyorum yani. Öyle idare ediyoruz. Salon fiyatı bin liraya da var, iki bin liraya da var, beş bin liraya da var yani. Şey, bazı üzüm, peynir, meynir asıl.